Selam dostlar. Bu videoda sizlerle F yirmi A uçağını inceleyeceğiz. F yirmi A uçağı bildiğiniz gibi Amerika'ya yeni gelen premium uçağımız. Daha çiçeği burnunda dün tanıtıldı. Bugün koyuldu. Şöyle ön izlemede göstereyim dostlar. F yirmi A uçağı F beş uçağının tıpkısının aynısı. Çok benzeri. Bir tek nazılı gördüğünüz gibi değişik. Farklı bir motor takılıyor. F on altı ile girdiği muharebede F on altıya yeniliyor. Bu uçağımızın bir test uçuşunu yapacağız. Şöyle size füzelerini göstereyim. A I M dokuz L füzesi taşıyabiliyor. altı adet. Ama A I M yedi F füzesi, ben radar füzesi takacağım diyorsanız iki adet A I M dokuz L'den feragat etmeniz gerekiyor. Biz şunu seçelim. Ekstradan uçağın diğer özelliklerine gelirsek dönüş süresi muazzam. F beş C kadar güzel dönecektir bu uçak. Tırmanma oranı da idare eder. Maksimum hızı güzel. Dostlar bu uçak F beş C'nin çok daha güçlü bir versiyonu motor olarak. Yine top olarak aynı beş yüz altmış adet topumuz var. Muharebe puanı da on iki nokta sıfırda. Oyuna ilk eklenen sekizinci nesil uçak. Şöyle A I M dokuz L'leri alalım. Ekstradan yeni gelen güncellemeyle şunu göstereyim size. Bakın burada Adjustable Fuel Quantity diyor. yüzde otuz. Bu nedir dostlar? Bir tane güncelleme videosu göstermiştim. Son gelen güncelleme ile bakın buradan istediğimiz gibi yakıtı ayarlayabiliyoruz. Ben sekiz dakikalık alacağım. yüzde otuzluk. Ekstradan. Tamam. Şimdi uçuşumuza geçelim. Uçağımız böyle gözüküyor. F beş ama şu arka üst vertikal kanadı F beşten bir tık farklı. Geriye kalan horizontal kanatları neredeyse aynı. Şöyle iç kısımdan göstereyim dostlar. Bu arada basit savaşlar mı açtık ya? Neyse. Bakın içi çok güzel uçağımızın. Tekerlerimizi kapatalım. Flaplerimizi de kapatalım. Bakın burada bir harita gözüküyor. İlginç bir şekilde gözüküyor harita. Normal haritadan farklı. Burada değerlerimiz gördüğünüz gibi elektronik. Burada radarımız var. Şimdi şu adama bir A I M dokuz L'ye atalım. Yani A I M dokuz L zaten bildiğimiz A I M dokuz L. Bakın pilot kaskına monteli değil. Ciddi misin A I M dokuz L? Heh. Fırlatalım bunu. Onu vuracaktır her zamanki bildiğimiz A I M dokuz L. Çok güzel. Radar modlarına bakalım şimdi. S R C'miz var. A C M'miz var. Başka da modumuz yok. S R C ve A C M var. Kendine gelirse uçağımız. S R C, A C M.
Anladım. Yani radar dostlar fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. Ama altı adet füzesi var. Bu uçak on iki sıfır bir R'da iş görür mü? Kesinlikle iş görür. Özellikle Amerika'nın F dört C'sinden sizi kurtarır. Şöyle yer hedeflerine vuralım. Bakalım. Evet, top balistik bilgisayar da var. F beşte yoktu top balistik bilgisayarımız. Ekstradan bu da güzel. Top balistik bilgisayar ne işe yarar? Şimdi size göstereyim dostlar. Mesela şu uçak savarı vuracağız ya. Bakın ateş edeceğimiz yer. Lan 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 lan. Of, çok güzel sıyırdık ya. Gerçekten bir F beş uçuruyormuşum hissiyatı var ama çok güçlü motoru var. Neredeyse bir F on altı kadar güçlü motoru var bu uçağın. Muazzam, muazzam. Şöyle diğer özelliklerine de bakalım uçağın. Videoyu sonlandıralım. Kısa bir video olsun. Diğer, diğer güncelleme özelliklerini de farklı bir videoda çekeceğim, göstereceğim. Macar ağacı falan geldi bildiğiniz gibi. Onları da ekleyeceğiz. Bakın otuz milimlik topu var. F beş E'deki gibi aynı. Güzel T V güdümlü dört adet füzesi taşıyabiliyor. Ekstradan bomba kapasitesi de fena değil. Bomba yapabilirsiniz. F beşten daha fazla veya aynı galiba. Tam hatırlayamadım şu anda. Bomba kapasitesi güzelmiş. Base alabilirsiniz. Şu <laughs> gayet güzel. Hem füze taşıyıp hem base alabiliyorsunuz dostlar. Bu F yirmi A'nın kısa bir incelemesi oldu. Umarım yakın zamanda oynanış videosunu da çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.